Dede merhaba. Hazır mutfaktayken bir soru sorayım. Peygamberimizin yeme içme adabı nasıldı? İslam'da yemek yeme ölçüsü nedir? Bunu anlatır mısın bana?
Tabii evlat, anlatayım. Hayatın her anında edebe riayeti şiar edinmesi gereken Müslümanın yeme içmesi de nebevi sünnete uygun olmalıdır. Yeme içme ihtiyacı karşılanırken helal yoldan beslenmeye ve israftan kaçınmaya özen gösterilmesi emredilmiştir. İslam toplumunun kendine mahsus bir sofra kültürü ve beslenme adabı vardır. Bunların bilinmesi ve ona göre hareket edilmesi sağlıklı ve mutlu bir hayatın yaşanmasında en mühim rolü üstlenecektir.
Anladım dede. Gel oturalım, ayakta kaldık. Orada konuşalım. Peki dede, devam edebilirsin.
Yemeğe oturmadan önce ve yemekten sonra eller yıkanmalıdır. Bu temizlik ve sağlık açısından oldukça önemlidir. Hadis-i şerifte yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri yıkamaktadır buyurularak bu duruma işaret edilmiştir. Yemekten önce ellerin yıkanması kirleri, sonra yıkanması ise bulaşan yağ ve benzeri şeyleri temizler. Nitekim Efendimiz şu uyarıda bulunmaktadır. Elinde yemek bulaşığı kaldığı halde yıkamadan uyuyan kimse, herhangi bir zarara uğrasa kendisinden başka kimseyi suçlamasın.
Peki yemeğe nasıl başlanır dede?
Her hayırlı işte olduğu gibi yemeğe de Bismillah diyerek başlamak İslam'ın getirdiği güzelliklerdendir. Nitekim Resulullah şöyle buyurmuştur. Kişi evine girerken ve yemek yerken besmele çekerse şeytan askerlerine burada ne geceleyebilir ne de yemek yiyebilirsiniz der. Eğer o kimse eve girerken besmele çekmezse şeytan onlara geceyi geçirecek bir yer buldunuz der. O şahıs yemek yerken besmele çekmezse şeytan yine askerlerine hem barınacak yer hem de yiyecek yemek buldunuz der. Bunun yanında yemek mümkün olduğunca toplu olarak yenmelidir. Toplulukta rahmet, ayrılıkta azap vardır. Buyuran Peygamberimiz yemek yerken de birlikte bulunmayı tavsiye etmektedir. Vahşi bin Harb'in haber verdiğine göre bir kısım sahabiler, "Ya Resulallah, yemek yiyoruz fakat doymuyoruz" dediler. Resul-i Ekrem onlara, "Herhalde ayrı ayrı yiyorsunuz" deyince, "Evet, öyle yapıyoruz" dediler. Allah Resulü de "Birlikte yiyiniz ve besmele çekiniz ki yemeğiniz bereketlensin" buyurdu.
Peki yemeği yerken sağ el sol el fark ediyor mu? Sol elle yemenin ne sakıncası var?
Bir mümin yemeğini sağ eliyle ve önünden yemelidir. Ömer bin Ebi Seleme anlatıyor. Resulullah'ın himayesinde yetişen bir çocuktum. Yemek yerken elim tabağın her yanına giderdi. Bunun üzerine Efendimiz bana şöyle buyurdu. Yavrum, besmele çek, sağ elinle ve hep önünden ye. Seleme bin Ekva şunları söyler. Adamın bir Efendimizin yanında sol eliyle yemek yiyordu. Resul-i Ekrem ona sağ elinle ye buyurdu. Adam yapamıyorum diye cevap verdi. Allah Resulü adama yapamaz ol buyurdu. Seleme'nin bildirdiğine göre adam kibirinden dolayı böyle söylemişti. Resulullah'ın bedduasını aldıktan sonra gerçekten elini ağzına götüremez oldu. Alkollü içecekler ve benzeri haramların bulunduğu sofralara oturmak da haramdır. Peygamber Efendimiz Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse üzerinde içki bulunan sofraya oturmasın buyurmuştur. Peygamber Efendimizin yemekten sonra şu duayı yaptığı da rivayet edilmektedir. Bizi yediren, içiren ve Müslüman kılan Allah'a hamdolsun.
Peki yemek yemede ölçü nedir? Hani tıka basa yemek doğru mu?
Yemekte ölçülü davranıp tıka basa yememek gerekir. Efendimiz buyuruyor ki, hiçbir insan midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Halbuki kişiye kendisini ayakta tutacak birkaç lokma yeter. Şayet bir kimsenin mutlaka çok yemesi gerekiyorsa, midesinin üçte birini yemeğe, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefesine ayırsın. Bir atasözünde şöyle denilir. İnsan yemek için yaşamamalı, yaşamak için yemelidir. Zira insanlar kıtlık zamanlarında açlıktan değil, alışmış oldukları tokluktan dolayı ölürler. Diğer konularda olduğu gibi yeme içmede de itidalli hareket etmek, aşırılık ve israftan kaçınmak gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bu durum şöyle beyan edilmektedir. Yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Evet evlat, yeme içme adabı, yeme içmedeki ölçü bu şekilde.
Anladım dede. Bu değerli bilgiler için diline ve yüreğine sağlık.